Ali Karahasanoğlu. Hocamız Türkler pis, Suriyeliler mis kokuyorum dedi. İsmail Saymaz'ın ilkesizliğini ben tekrarlamayacağım. Başkaları yalan söyleyebilir, çarpıtma yapabilir, hatta sözleri alıp bambaşka bir anlamda kamuoyuna aktarabilir. Bundan hiç utanmayabilir. Ama biz onların yaptıklarını yapmamalıyız. Sadece hatırlatma yapmayalım. Somut örnekleri de verelim. Onların ahlaksızlığını gösteren örnek Konya'da Tahir Büyük Körükçü Camii'nde Seyfullah Akyit Hoca'nın vaazının aktarımı ile ilgili. Hocamız, laikçilerin yaptığı gibi başörtülülere devlette görev verilmeyecek söyleminin başörtülü yerine başı açık kelimesini koyarak laikçilerin yaptığının tam zıt kelimesiyle ama aynı nefret diliyle bir konuşma yapmamış. Gericilerle kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğizin karşı söylemi olarak gerici yerine laikçi kelimesini koyarak nihayetinde onların nefret söylemi gibi bir bakış açısıyla ama tam ters cenahtan bir anlatımda da bulunmamış. Müslümanı, Müslüman olmayanını, her ırktan insanı, her ülkeden vatandaşı bir örnek olayla Hazreti Peygamber sevgisine davet etmiş. Akit Hoca'nın sözlerinin başlangıcı şöyle. Hatay depremi oldu biliyorsunuz. Orada hoca kardeşlerimiz bizzat yaşadıkları olayı şöyle anlatıyorlar. 3-5 hafta geçti cenazeleri yıkıyoruz. Tabi cenazeler korkmaya başladı. İçinden bir tane cenaze çıktı. Hiçbir kötü pis koku yok. Hatta içinden mis gibi koku geliyor. Araştırdık, sorduk, Suriyeli bir kardeşimizmiş. Bu cümle içinde Türk kelimesi geçiyor mu? Türk kelimesi geçmese de o manaya gelen net bir anlatım var denilebilir mi? Bu cümleden hareketle Türklerin cenazesi pis kokuyor diyen imama suç duyurusu başlatılabilir mi? Atılırsa bu ahlaksızlık olmaz mı? Hocanın o sözlerinden hareketle Konya'da İmam Seyfullah Akit Türklerin cenazelerinin pis, Suriyelilerin cenazelerinin ise mis koktuğunu söylemişti nasıl diyebilirsiniz? Bu söylem apaçık bir iftira, bir sahtekarlık değil mi? Hatay'daki depremde Türkler öldü, Suriyeliler öldü, hatta Avrupa ülkelerinden birçok insan öldü. Türk ya da Suriyeli ya da Avrupalı ayrımı yapılmadan. Birçok vefat eden cenazenin günler sonrasında normal olarak, çürümeye başladığını hatırlatıyor Akit Hoca. Cesetler çürümez, siz uyduruyorsunuz. Türklerin ceseti ise asla çürümez diyen var mı? Türklerin de, Suriyelilerin de, Avrupalıların da, benim de, sizin de cesedimiz belli bir günden sonra hava koşullarıyla birlikte çürümeye başlar. Tam bu noktada Türkiye'de Suriyeli ya da Avrupalı ayrımı yapmadan, ben sen ayrımı yapmadan Akit Hoca bir ayrıntı veriyor. O kişi Türk de olabilirdi, Suriyeli de olabilirdi, Avrupalı da olabilirdi. Matematik diliyle söyleyeyim. Tartıştığımız konuda kişilerin ırkı etkisi sayı konumunda. Irkın hiçbir önemi yok. Hocanın işaret ettiği etkisiz sayıyı etkili hale getiren bir başka özellik hemen sonra vurgulanacak. Hazreti Peygamber yolunda yürümek, onu rehber edinmek, ona övgülerde bulunmak, onun hayatında rehber edinmek, Türk de bunu yapsa, Suriyeli de yapsa, Avrupalı da yapsa hocamızın iltifatına mahzar olacak. Bu anlamda hocamız etnik kökeni söylüyor ama tamam bu Suriyeliymiş. Onun kokmamasının sebebi bu demiyor. Devam ediyor. Yüzlerce Suriyelinin cesedi de kokmuştu ama bu kişinin cesedinin kokmamasının sebebi Hz. Peygamber'e saygısıydı anlamında hatırlatma yapıyor. Cesedin kokmamasının sebebinin Suriyeli olmak değil peygamber yolunda yürümek olduğunu söylüyor. Kimse etnik kökenin sebebiyle övülmüyor, yerilmiyor. Hz. Peygamber'e aşıklığı sebebiyle bir övgü yapılıyor. İsmail Saymaz'ın yazısını anonslayan Sözcü Gazetesi hocanın konuşmasındaki devam eden kısmı aktarmıyor. Soldan çarptı medya organları hocanın esas vurucu sözlerini vermiyor. Kemalisteler bu kısmı gizliyor. Ahlaksız medya organlarının kestiği hocanın anlatımındaki gizlenen bölüm aktarayım. Allahu Ekber! Şaşırdık. Hepsi kokmuş cenazelerin ama içinden birisi mis gibi kokuyor. Araştırdık. Kim bunun yakını? Hayattayken ne iş yapardı? Sorduk Suriyeli bir kardeşimizmiş diyor. Bakın konuşma burada da bitse derim ki tamam işte Suriyeli olduğunu öğrendi hocamız. Mis gibi kokonun gerekçesinin Suriyeli olmaktan geçtiğini ima etmiş oldu. Yo Akit hoca Suriyeli olmak ile mis gibi kokma arasında bir sebep sonuç ilişkisi yok diyor. Diyor ki devam ediyor mis gibi kokmanın gerekçesini bulmaya çalışıyor ahlaksızların sahtekarların vermediği, vermeye cesaret edemedikleri hocanın devamındaki sözlerini de birebir aktarıyorum. Hayattayken ne iş yapardı bu kardeşimiz diye araştırıldığı aktarılıyor. Demek ki Suriyeli olduğu için değil, başka bir sebeple mis gibi koktuğunu düşünüyorlar ve araştırıyor. Hayattayken bu kişi ne yapıyordu diye sorguluyorlar ve cevabı buluyorlar. Hocanın anlatımından aktarıyorum. Araştırma sırasında sorulanları cevap vermişler. Bu tam bir peygamber aşıydı. Resulullah'a naat yazardı, şiirler yazardı. Gece gündüz dilinde Resulullah'ın aşkı eksik olmazdı. Allahu Ekber görüyor musunuz? Peygamberi aşık oldun, sen vefat etsen de naaşın Allah kokutmuyor. Akit Hoca'nın bu sözlerini çarpıtanları hodri meydan. Ayşenur Arslan'ın konuşmasını da birebir versenize. Benim hocamızın konuşmasını aktardığım, analiz ettiğim gibi siz de Ayşenur Arslan'ın sözlerini aktarsanıza. Cesaretiniz var mı? Ayşenur Aslan'ın sözleri de bir kenara bırakın. Hemen tüm soldan çarptı medya organlarında basiretli bir açıklama gibi gösterilen Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın'ın şu sözlerini bir yorumlayın. Demiş ki isim Daha ne kadar bomba patlayacak? Ben onlar gibi yapmayacağım. Burada bitirmeyeceğim. Bak bombadan bahsetti. Hemen asın demeyeceğim. Devamını da vereceğim. Başta Kürt sorunu olmak üzere toplumsal sorunlarımızı barışçıl ve demokratik siyaset zeminde çözme ihtiyacımız var. Artık onurlu ve adil bir barışa şans tanıma zamanı gelmiştir. Daha ne kadar bomba patlayacak? Daha ne kadar toplumsal olarak insanların düşmanlaşmasını ve kutuplaşmasını sağlayacak siyasetinize devam edeceksiniz. Artık yeter diyoruz. Hadi bakalım. Açıklayın düne kadar var olan ama çok büyük oranda çözülmüş olan Kürt sorunu henüz çözülmemiş gibi göstermek. Ardından çözmezseniz bombalar patlar anlamına gelecek şekilde, bombaların patlamasının doğal sonuç olduğunu ima edecek şekilde daha ne kadar bomba patlayacak demek. Terörü destek değil de nedir? Hoca, peygamber aşkını öneriyor. Ayşenur Aslan, canlı bombanın kimseyi şehit etmeden ölmesine ayıflanıyor. İbrahim Akın, bombalar patlar tehdidi yapıyor. Ama dayak yiyen yine dindarlar oluyor.